Mütevazı Lezzetler Video Yemek Tarifleri bölümüne hoş geldiniz. Bugün birlikte yürekleri ferahlatan bir yaz meyvesi vişne ile kek hazırlayacağız. Şantili vişneli kek. Önce malzeme listesine göz atalım, sonra yapımına geçelim. 4 adet yumurta, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı yoğurt, 2 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 çorba kaşığı kakao, 1 çay bardağı ayıklanmış doğranmış vişne, 1 çay bardağı vişne suyu, 3 su bardağı elenmiş un. Ara kat için yarım paket kakaolu toz krem şanti, 1 çay bardağı soğuk su, yarım çay bardağı ayıklanmış doğranmış vişne. Islatmak için 1 su bardağı vişne suyu. 4 adet yumurtamızı kırarak kekimizin yapımına başlıyoruz. Yumurtaların üzerine 1,5 su bardağı toz şekerini ilave ettikten sonra şeker eriyene kadar mikserle karıştırıyoruz. Evet, şeker eridi. Karışım bembeyaz oldu. Diğer malzemeleri ilave ederek kekin yapımını sürdürüyoruz. 2 çay bardağı sıvı yağ var. 1 çay bardağı vişne suyu, 1 çay bardağı yoğurt. Sıvı malzemelerimizi de kısa süre karıştırıyoruz. Sıvı malzemelerimizin üzerine renginin daha iyi çıkabilmesi için 2 çorba kaşığı kakaoyu ilave ediyoruz. Kısa süre daha karıştırıyoruz. Kakaodan sonra 3 su bardağı elenmiş unu ekliyoruz. Unun üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı katıyoruz. Çok olmamak kaydıyla un karışana kadar çırpıyoruz.
Evet, kekimize adını veren kahramanımız kıydığımız vişneyi ilave ediyoruz. Vişneler homojen dağılacak kadar karıştırıyoruz kaşıkla. Mikserle karıştırmaya lüzum yok. Bu kadarı yeterli. Yağladığımız tercihen kelepçeli kek kalıbına karışımımızı boşaltıyoruz. Evet, kekimizin harcı hazır. Şimdi önceden ısıttığımız 170 derece fırında yaklaşık 50 dakika pişireceğiz. Kek fırından çıktı. Bir süre soğurken biz de toz krem şantimizi çırpacağız. Şöyle kenara bırakalım. Yarım paket kakaolu toz krem şantimiz var. Sade de olabilir. Ve bir su bardağı soğuk su, pardon, bir çay bardağı soğuk su, süt de olabilir. Şimdi çırpıyoruz. Şantimiz oldu. Bakın eğdiğimiz zaman şöyle dökülmüyor. Bunu yumurta akında da yapmıştık hatırlarsanız. Kelepçeli kalıbımızı açıyoruz. Tam ortadan ikiye kesiyoruz. Evet, çok güzel kestik tam ortadan. Bunu yana alıyoruz. Bir su bardağı vişne suyumuz var. Yarısıyla ilk katı ıslatıyoruz. Evet, yarısını döktük. Şimdi az önce çırptığımız krem şantiyi yayıyoruz.
Evet, bu şekilde yaydıktan sonra malzeme listemizde yarım çay bardağı kadar vişne vardı. Onları da şöyle gelişigüzel serpiyoruz. Evet. Ve üzerine ayırdığımız katı bırakıyoruz. Kekimizin tamamlanması için küçük bir işlemimiz daha kaldı. Yarım su bardağı vişne suyumuzu son kata gezdiriyoruz. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş. Hazırladığımız şantili vişneli kekimizi bir gece buzdolabında bekletirsek çok daha güzel bir kıvam alacak. Bunu bir püf noktası olarak belirteyim. Bu bölümümüzde kek görüntüsünde, pasta lezzetinde güzel bir tarif hazırladık. Umarım denersiniz. Şimdiden afiyet olsun.